Çekme lan.
Magnum Double hıyarıyla hayatın tadını sen de yaşa. Magnum Double hıyarıyla hayatın tadını sen de yaşa. Bir de var ya bir de böyle Magnum Double hıyarı.
Hıyar getireyim sana. Vereyim sana, yiyecek mi?
Ne?
Hıyar getireyim.
Ne?
Hıyar.
Tamam. Şöyle yap.
Yok yok.
Başlığını şöyle yap. Video başlığı.
Ne?
Video başlığını şöyle yap. Tamam mı? Bir şey diyeceğim. Magnum Double.
<laughs>
Magnum Double hıyarıyla hayatın tadını sen de yaşa.
Oynasana biraz futbol be kardeşim.
Bir de böyle şarkı. Bitti Messi. Ankara, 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 Ankara. Gol, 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 gol. Ay yoruldum. Yayınla bu videoyu.
Tamam.
Ay yoruldum. Ay. Bir soda, bir saat, bir soda, bir saat.
<laughs> Hadi sen hatırlıyor musun? Bir sağ bir sağ. Ay götünü. <laughs> Şapalağı yiyeceğim birazdan. Gel buraya bakayım oğlum. İrim yoruldum diyorsun hala oynuyorsun.
Ne?
Yoruldum diyorsun hala oynuyorsun.
Ha?
Lan elim gözükmüyor. En soğusu. Arkadaşlar ne pis pis bakın.
Ya.
Çok pis.
Çekme beni. Çekme dedim. Eşim.
Haşlın. Karşı apartmana geçsene.
Ne?
Karşı apartmana.
Magnum Double hıyarıyla hayatının lezzetini senden alır.
Erim, YouTube kanalıma bakarsın.
Tamam. Kanalın adı ne?
Eno17.
Ne? Eno 17.
Küçük ama birleşik 17.
Ay, ay, sıcak oldu. Ya sapık mısınız beyefendi? Sapık mı? Beyefendi, sapık mısınız? Bir de fotoğraf çekiyorsunuz. Beyefendi. Beyefendi. Alo. Kimi diyorum?
Biraz buradan çekelim ya. Selamun aleyküm.